Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni paylaşımlar getirdim. Güzeller Güzeli oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yeni Instagram story paylaşımı geldi. Birbirinden güzel paylaşımlar yapan Afra Saraçoğlu'ndan yeni tatil görüntüleri ve dizi çekimlerinden yeni kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Ben de anında bu görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu'ndan yeni paylaşımlar ve muhteşem set görüntüleri izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.